Aa, koca ayı orada. Şoför beye inecek var. Kapıyı açar mısınız? Ay, teşekkür ederim. Aa, koca ayının orada ne işi var acaba? Hemen yanına gidip onu sorayım. Koca ayı, koca ayı. Ben geldim. Ne yapıyorsun sen burada?
Hayvanları kamyonete koyuyorum Maşa. Hadi hadi sen de gel de bir yardım et.
Nasıl yani?
Şoför olarak ön koltuğa geçer misin? Sürebiliyorsun değil mi?
Koca ayı, evet ben araba sürebiliyorum da. Sen nasıl hayvanları kamyonete dolduruyorsun? Hayvanların kamyonette ne işi var koca ayı?
Sen gel gel bin de çok konuşma hadi. Hadi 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 ben yükleyeceğim çünkü hayvanları.
Tamam tamam, yardıma ihtiyacın olursa buradayım.
Sen geç hadi şoför koltuğuna. Maşa yerleştin mi ya?
Evet evet koca ayı, ben hazırım. Hemen sürmeye başlayayım mı koca ayı?
Yok yok dur, hayvanları yükleyeceğim daha. Ay buradan yapamıyorum, dur aşağı ineyim de yükleyeyim. Hemen şöyle ineyim. Tamam. Şoför şoför sür hadi sür acele.
Gidiyoruz işte. İstediğin yere getirdim seni koca ayı. Ne yapayım şimdi?
Şimdi ben ineyim. Kartelin arkasını aç, yavaş yavaş bütün hayvanlar yere indir.
Tamam koca ayı, böyle oluyor mu?
Oluyor, dur dur dur, yavaş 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 hayvanlar zarar görmesin dur. Şimdi oldu işte, hadi hayvanlar inin.
Oldu mu koca ayı?
Biraz öne sür, biraz öne sür.
Tamam, gidiyorum.
Git git git, hayvanlar rahat rahat insin. Heh, tamam. Maşa yanındaki kedi köpekleri de indir.
İndiriyorum koca ayı.
Hadi sen de in de gel çabuk.
Koca ayı, bu hayvanlar da ne? Bakalım mı birlikte?
Olur olur, hadi sen hayvanlara yardım et de. Yazık bak hepsi ne hale girmiş. Bak bunlar benim köpeklerim. Köpeklerime bak.
Aa, çok tatlı. Şurada bir kedi, köpek ve beyaz köpek var. Ben en çok beyaz köpeği sevdim çocuklar. Sizlerin de evinizde hayvanları var mı acaba? Hangi hayvanları besliyorsunuz? Aa, başka hayvanlar da varmış burada. Hemen onları da kaldırayım. Al koca ayı. Bu da senin yanında kalsın kaplan. Bu da balina. Bu da... Ah, bu da bir balık ama. Yunus mu ne acaba? Burada kocaman bir zürafa var. Benim kadar. İnanmıyorum. Ne kadar güzel bir hayvan bu. Aa, koca ayı zürafa hemen de nasıl yanına geldi? Ah, düştüm ya. Bakın bakın arkadaşlar. Burada bir kurt var. Kurdun üstüne çıktım. Hadi bakalım sür beni kurt. Git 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 git. Aa, burada da tatlış mı tatlış bir zebra varmış. Zebraların üstündeki şekillerine bakar mısınız? Siyah beyaz şerit şeklindeler. Sizler önce zebra gördünüz mü çocuklar? Hadi zebracığım sen de kocanın yanına git. Çocuklar çocuklar bakın bu sayede size hayvanları da öğretmiş oluyorum. Ama şu an çok üzüleceksiniz. Neden mi? Çünkü bu bir yaralı at. Bakın ayağı herhalde çok koştuğu için yaralanmış. Hadi tamam tatlı at. Git kocanın yanında sen uyumaya devam et. Aa!
Maşa nereye gidiyorsun Maşa Maşa?
Çok korkuyorum, çok korkuyorum koca ayı.
Neden korkuyorsun?
Şuna bak, ağzını nasıl açmış koca ayı, Dev gibi, dev gibi.
Gel gel, sana zarar vermez. Çabuk gel, çabuk gel.
Ay emin misin?
Evet evet, gel, korkma. Onlar çok uysallar.
Bana bir şey zarar verme, tamam mı? Tamam mı?
Yok yok, o anne.
Bana zarar verme.
O annedir anne.
Hah, tamam. Ha, şuna bakın. Gerçekten de çok anlayışlı bir dinozor. Sanırım bu biraz önce bebek dinozorun annesi. O zaman bunu da çocuğunun yanına yollayalım. Çünkü çocuğu tek başına orada ağlamasın. Hadi anne dinozor, git bakalım çocuğunun yanına. Bu bir ayı. Siyah bir ayı. Yalnız koca ayı değil. Şaşırmayın çocuklar. Hadi ayıcık sen de git bakalım. Bu arada arkadaşlar ayı giderken sizler de alt tarafta abone ol tuşuna basıp kanalımıza abone olabilir misiniz? Bakın bakın, durun size bir şey getiriyorum. Gel bakalım, gel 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 gel. Acaba bu hayvanın da adı ne? Sizler tahmin edebilir misiniz? Son bir hayvanımız kaldı. Bu da beyaz bir kurt. Kurtları sever misiniz? Nasıl ses çıkardığını da biliyor musunuz? Çocuklar işte bu bizim hayvanlarımız. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hadi kocayı hadi, daha bir sürü işimiz var. Arkamdan beni takip et.
Görüşürüz.